Yeni bir P U B G Mobile Lite videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz ve videomuza hepiniz hoş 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 geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizleri çok güzel bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimiz sizlerin vermiş olduğu bütün soruları video halinde sizlere cevaplıyorum. Fakat bu atıyorum bir videoda beş soru cevaplayacağım, öbür videoda on soru cevaplayacağım, öbür videoda on beş tarzında böyle bir yavaş yavaş artacak arkadaşlar. Aklınızda olan bütün soruları yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ama şimdi ben size sorular örneklerini göstereceğim. Cevaplarken sizler de göreceksiniz zaten nasıl cevaplar alacağınızı sizler bileceksiniz birazdan arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup yanından çıkan bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuza like atarsanız da mutlu olurum. Dediğim gibi yorumlarınıza yazın sorularınızı. Bütün soruları açız. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz yükseltilebilir silahlar ne zaman gelecek demiş bir arkadaşımız. Öncelikle bilmeyen arkadaşlarımız için silahlar kısmını göstereyim size. Gördüğünüz üzere yeni silahlarımız burada var zaten. Kar doksan sekiz, A K M, U M P tarzı, M on altı tarzında. Şimdi arkadaşlar bu silahlarımız hemen hemen böyle direkt oyuna gelmez yani. Şu şekilde direkt oyuna gelmez. Atıyorum Kar doksan sekiz, A K M ve M on altı ya da herhangi bir e, Kar doksan sekiz ya da A K M, yani hiç fark etmez. Bir ya da birden fazla hiçbir oyuna gelmez. Atıyorum bir hafta biri gelir, ikinci hafta biri gelir, üçüncü hafta biri gelir. O tarz olur arkadaşlar. Hiçbiri aynı anda gelmez. Peki ne zaman gelir tam tarihini arkadaşlar? Bunun hakkında size çünkü hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Hiçbir şey ortada yok yani e, ne zaman geleceğidir. Ama bunlar büyük ihtimalle hani mesela bir ay biri gelir, öbür ay biri gelir. O tarz büyük ihtimalle olur arkadaşlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim sizlere. Bir diğer sorumuza geçtiğimiz zaman yeni harita gelecek mi demişti bir arkadaşımız. Yeni harita arkadaşlar çok çok söylüyorsunuz ve çok çok videolar çekildi ve çok çok da videolarımız çekildikten sonra halen de oyuna gelmedi. Peki niye gelmedi? Halen de biz ne oynuyoruz? Varenge ve Altın Karası oynuyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle bir gelelim. Ee, kimseye dismiss atmayacağım. Beni yanlış anlamasın kimse. Zamanında bu videoları çok çeken çok kişi oldu. Miramar Weekend olsun. yüz bin abone kanalda çekti. elli bin abone kanalda çekti. on binde çekti. beş binde, iki binde, seksen binde hepsi çekti yani. Anlatabiliyor muyum? Hiç kimse bak burada beni diss atmıyorum. Beni kimse yanlış anlamasın. Yanlış anlamak sen de anlasın, hiç sıkıntı değil yani. Ee, herkes bu Miramar videosunu ve Vikendi videosu zaten çekildi arkadaşlar ve henüz halen de oyunumuzda gelmedi arkadaşlar, değil mi? Şimdi bu harita oyunumuza eklenebilir. Bakın oyuna eklenebilir. Ama arkadaşlar oyuna eklenmesi için önce bir beta eklenmesi lazım. Ondan sonra normal oyuna gelecek. Beta eklendikten bir hafta sonra falan da normal sürüm zaten gelir arkadaşlar. Onun için lütfen şu anda herhangi bir şey ortada yok. Ama bak yani bir, bir bakmasınız yarın, yarın bu videoyu izliyorsunuz. Bir bakmasınız yarınki, yarınki gün beta sürümüne Miramar gelmiş. Yani hiç belli olmaz bu tarz şeyler arkadaşlar. Bu, bu tarz şeyler oyunun kendi yöneticilerine ait. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de kendisini e, yetkili zanneden bazı arkadaşlarımız var. Arkadaşlar Türkiye'de P U B G Mobile Lite'in yetkilisi bulunmamakta. Bunu sizlere söylüyorum. Lütfen e, yani yapmayın böyle şeyler. Kimseyi tehdit yapmayın. E, ben sizlere uyarıyorum. Kendilerini yetkili zannedip kendilerini yetkili yerine koyup e, artık bir şeyler yapmaya çalışan birileri var arkadaşlar. Yani yapmayın, kendinize yazık diyorum arkadaşlar, yapmayın. Türkiye'de yetkili falan yok. Ban sorunu kalkacak mı? Ne zaman kalkar? Bu sorumuz arkadaşlar, ban sorunu tabii ki de elinde sonunda illaki kalkar arkadaşlar. Çünkü oyunumuz bildiğimiz üzere Krafton e, geçmişti arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz zaten. Tencent Game artık oyunu satmıştı bu oyunu.
Artık bakalım nasıl şeyler olacak. Umarım bütün herkesin banları açılır. on yıl ban yiyen, haksız ya da haklı ban yiyen herkesin banı açılır arkadaşlar. Ondan sonra haklı, haksız, ondan sonra yer banını. Haksızlar yemez ama haklılar zaten banını yerler arkadaşlar. Yani inşallah öyle olur kısa sürede ama ban sorunu yakın bir zamanda kalkar. Ne zaman kalkar artık arkadaşlar o kadar kahin değilim, onları bilemem yani. F P P mod özelliği oyuna eklenecekmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir söylenti vardı. Onu bir size göstereyim. Giriş yap kısmına geleceğiz şimdi. Bu destek kısmına geliyoruz. Geldikten sonra burada bir F P modla alakalı bir şey vardı değil mi? Şuradan bir saniye F P P yazınca mı geliyordu? F P P mod yazınca falan geliyor muydu? Anlamadım ki. Nereden geliyordu anlamadım. Orayı unuttum. Ama burada vardı. Yenilikler mi diyorduk? Nereden diyorduk ya? Vallahi unuttum ya. Burada bir yerde yazıyordu ama neyse. Biz yine bir onun hakkında bir bilgi verelim arkadaşlar. F P mod hakkında e, zaten biz bunu kendimiz de yapabiliyoruz arkadaşlar. Ama yaptığımız zaman ban sebebi birazcık da fazla artıyor yani. Artmıyor değil. F P mod ilerleyen zamanlarda oyunumuza Krafton ben biliyorum. İnşallah Krafton güzel bir şekilde yüzümüzü kara çıkartmaz ve oyunu çok güzel bir haline getirir. F P modundan tut yeni haritaya kadar inşallah getirir arkadaşlar. Bedava B C alınır mı diye. Şimdi arkadaşlar bedava B C bu mesela hani biz videolar çekiyoruz ya da ben demeyeyim başka arkadaşlarımız da bu videoları çekiyorlar değil mi? Bedava B C alma, bedava. Şimdi B C hilesi diye bir şey yok arkadaşlar. B C hilesi başlıklarımızı attığımız zaman bu başlıklar sizlerin videoyu izleyip videodan bedava bir şekilde B C almanızı sağlayabilirsiniz. Bunları zaten anlayabiliyorsunuz sizler de. Bunu ben de yapıyorum, öbürü de yapıyor, öbürü de yapıyor yani. Kimse yapmıyor değil arkadaşlar. Bunlar bedava B C. Yani bedava B C'den kastımız böyle yani herhangi bir şekilde hile falan yapıp e, kendimize B C atmıyoruz biz. Herhangi bir uygulamanın bedava bir şekilde B C vermesini sağladığı için o uygulamayı sizlere tanıtıyoruz ve bedava B C'nizi oradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve kanalda birçok videomuz var, gidip izleyebilirsiniz. Hepsini de veriyor. Tabi vermeyenler illaki olacaktır çünkü çok eskiden çektiğim videolarda ben mesela bazıları artık bitmiştir belki de. Yani onun için şimdi bir şey diyemeyeceğim ama ben çektiklerim şu ana kadar hepsi verenlerdir. Yeni sezon Winner Pass fiyatı değişecek mi? Bu soru cidden çok önemli arkadaşlar. Yeni sezon Winner Pass bildiğim üzere ben bir video çekmiştim. İzlemeyenler varsa sol kısımdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Yeni sezon Winner Pa-, e, yeni sezon B C fiyatları falan değişti bildiğim üzere. Fakat oyun içindeki B C hiçbir şekilde ellenmedi. Burası full aynı yani fiyatı falan filan aynı. Ama internetten alışveriş yapan arkadaşlarımız çok çok farklı B C fiyatlarıyla karşı karşıya geldik. Hepsinde bir artış, uçuş gördük yani. Henüz oyunda herhangi bir şey yok. Ama eğer arkadaşlar oyun içinde bir şey, e, değişmezse Winner Pass fiyatımız yine aynı kalır arkadaşlar. Ama oyun içinde büyük ihtimalle değiştirse Winner Pass fiyatımız da değişir. Peki değişirse ne kadar olur diyen arkadaşlarımız olursa büyük ihtimalle tahmin ediyorum. Kesin bir şey söylemiyorum. üç yüz yirmi B C olabilir arkadaşlar. üç yüz yirmi B C olabilir. Yani bir kırk fazlası artabilir. Ya da üç yüz altmış B C de olabilir. E, ve bence oyun, e, bu sorunuz değil ama otuz levelden kırk level olur mu diye bir soru sormadınız. Onu şimdi şey yapmıyorum ama ben yine kendimden size söyleyeyim. kırk level de olabilir arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyelim. kırk level olma ihtimali de var. Çünkü hani oyun Krafton'a geçtiği için neyin ne olacağı hiçbir şekilde belli. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Videomuza like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.